Üçay Mühendislik olarak tam çeyrek asırdır Türkiye'nin dört bir yanında ulaşabildiğimiz her eve sıcaklığı getirdik. Güneşten aldığımız güçle yaşamın her alanına doğayı koruyan enerji, ferahlık, konfor getirdik. Üretim hiç durmasın, emekler yarıda kalmasın diye gücü getirdik. Elektromekanik, enerji, iklimlendirme ve e-mobilite sektörlerinde evlerden iş yerlerine, sanayi tesislerinden araç şarj istasyonlarına, beş yıldızlı otellerden markalı konut projelerine en iyi ve en yenilikçi mühendislik hizmetlerini getirdik. O mühendislik bazen bir evin sıcaklığında hayat buluyor, bazen de devasa fabrikaları çalıştırıyor. Üçay Mühendislik daha iyi bir geleceği inşa ediyor. Şimdi de yatırımcıların beklediği müjdeli haberi getirdik. Üçay Mühendislik halka arz oluyor. Talep toplama tarihleri on dört, on beş, on altı Ocak. Konsorsiyum lideri Kuveyt Türk Yatırım.